Kahramanmaraş'ta bir şahıs yemek yediği sırada tartıştığı karısını başından tabanca ile vurarak öldürdü. Olay yerinden kaçan şüpheli daha sonra polise teslim oldu. Olay Dulkadiroğlu ilçesi İsa Divanlı mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre tesbih dükkanı olan 47 yaşındaki EÇ ile 45 yaşındaki eşi Nazlı Çok Gezme ile iş yerinde oturup yemek yediği sırada tartışma başladı. Henüz bilinmeyen bir sebeple çıkan tartışma kısa sürede alevlenerek kavgaya dönüştü. EÇ eşini başından tabanca ile vurdu. Kadın kanlar içinde yere yığılırken kocası kaçtı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Hayatını kaybettiği tespit edilen kadının cenazesi otopsi yapılmak üzere Kahramanmaraş Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Cinayet şüphelisi EÇ daha sonra polise teslim oldu.